Polis gidiyor. İnanamıyorum, böyle bir olay göremedim. Bomba mı düşüyor acaba?
Dur dur, bu da kaptırmış bak, kaçma diyor. Polis anlaşıyor.
Murat elleme sen hiçbir şey.
Dur dur. Bursa gündem. Bursa gündem. Polisle kovalamaca içerisinde pazarlık yapılıyor şu anda. Fakat kabul etmiyorlar. Polislerimiz ablukaya aldı.
Murat düşerler, yapma.
Yapma Murat. Sen karışma.
Bir saniye be abi. Bir şey yaptığım yok.
Evet, kaçmaya çalışan sürücü ifşalandı.
Arkadaki bayan ya. Evet.
Aa. Ha, kask yok diye sanırım. Sıkı bir pazarlık sürüyor. Diğer polis ekiplerimiz ikna etmelerini bekliyor. Motorun plakası on altı Adana Van Kayseri dokuz yüz elli üç.
Bak o duracak şimdi.
Dur diyor.
Evet, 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 evet.
Yavaşla Muratçım. Durmuyor.
Aa.
Evet arkadaşlar, kovalamaca sıkı takip devam ediyor. Aa, aa, dur oğlum dur, geri dur.
Ya altımızı alırız oğlum.
Geri dur. Kaza yapar, içine bineriz.
Düşerler, kız var arkada.
Ne oldu belli değil. Kaçırdı mı? Ne yaptı?
Eyvah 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 eyvah.
İleride ekipler bekleyecek şimdi.
Çekecekler. Düşecekler.
Burada yolu kesti oğlum, yolu kesti zaten.
Eyvah eyvah, kaza yapacaklar.
Yolu kesti.
Evet arkadaşlar, motor için yolun sonu gözüküyor. Yavaş git Murat'ım. Yavaş. Aa, siviller miviller de var.
Kesecek zaten, kesti.
Evet.
Silah.
Herkes kaçacak gene galiba. Aa. Aa. Aa.
Aa yürüdü.
Yürüdü. Vallahi yürüdü.
Harbi yürüdü.
Bütün ekipleri barikatları açtı evet sayın seyirciler.
Vallahi.
Böyle bir şey yok. Dur dur dur. Yavaşla yavaşla.
Bak o polis de o da yardımcı olacak şimdi.
Evet yavaşla, sen karışma, bırak.
Alacağız. Bir saniye abi. Bir saniye.
Bırak, alacağız değil mi?
Bir saniye.
Karışma.
Anlayalım yine olduğunu.
Adam, kadın da korktu ya.
Rahatsız herif ya.
Oğlum ya, yazık günah. Dur, kaza olacak.
Aga
Ka- kadın da
Kaza olmadan olmayacak
altına girer.
korkuyor.
Bak
zaten Murat.
Tamam tamam
Kadın da.
altına girer.
sakin.
Aman dur dur dur.
Çocuk durmuyor kardeşim, altına alırız.
Bize bir şey olmuyor. Tamam tamam sakin olun.
Adam var ya nasıl şey yaptı ya. Abi can sağlığı tehlikede, durun. Vallahi bize vurur bak, şey durur bizi vururuz ona.
Kız baksana oğlum, şey yapıyor, vuruyor kıza.
Kız korkuyor.
Kıza vuruyor.
Kız vuruyor şu an arkadan değil mi?
İyi motor kullanıyormuş ha.
Helal olsun A B K dokuz yüz elli üçe.
Kız atlayacak.
Kurtarın, beni kurtarın diyor.
Kız atlayacak.
Abi.
Yanından geçiyor.
Yok ne yapsın abi o, ne yapsın ya?
Aa!
Ne yapsın oğlum adam önüne mi atsın kendini?
Ne yapsın oğlum, düşürme.
Can, canını tehlikeye atamaz ki.
Durmuyor baksana tekme atıyor.
Bunu hayatta şey yapamaz.
Şimdi bak.
Elini lazer nereden alacak? Aga kimi alabilir oradan ya?
Neyi alacak oğlum Allah aşkına ya?
Manyak mısın oğlum o hızla?
Kaç kilometre hızlı gidiyor.
Motordan alınır mı kanka?
Nasıl alacak?
Çocuk durmuyor.
Sen kızımı kurtarıyor zannediyorsun.
Sen girme.
Oğlum bir polis ekibi yok mu lan yolu kesecek?
Oo, ral-
Oğlum.
Haber etmişlerdir ya.
Aynen sen.
İleride alırlar zaten kral.
Alırlar oğlum.
Ne oldu, benzinim bitti.
Sen gitme birader o kadar.
Hala kaçıyor.